Ne yaptın be Margo?
Vın basıyorum gaza, seninle tarihe geçsek geçsek. Fotolarım instada renk renk. Hasımlara kurşun abilere respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Respect Respect Respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Respect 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 Respect. Hasımlara
kurşun abilere respect.
Memleket çarşamba elli beş plakalı. Dostlarım yanımda hepsi de fiyakalı. Allah'ım görüyor hep her zaman inananı. Bir yanım çarşamba bir yanım Viyanalı. İrina ve Natashalar umrumda değil. Ben Türkçüyüm, Merve ve Melisalar gelsin gelsin gelsin. Hep bana gelsin. Diyorlar ki fenasın ve alemde teksin. Vın basıyorum gaza, seninle tarihe geçsek geçsek. Fotolarım instada renk renk. Hasımlara kurşun abilere respect.
Hasımlara kurşun abilere
respect. Respect Respect Respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Respect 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 Respect. Hasımlara kurşun abilere. Seni lale erkeksen yüzüme konuş. Ne beşi sen etmezsin bir iki kuruş. Jöle gibisin erkekte olur bir duruş. Sana gerekli olmazdı ikinci vuruş. Kurtuluş yolu mu aradın? Tenhada denk gelince neden telefona sarıldın? Delikanlı adamın gözleri zaten karadır. Söylesene sen yangında saçını niye taradın? Basıyorum gaza, seninle tarihe geçsek geçsek. Fotolarım instada renk renk. Hasımlara kurşun abilere respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Respect Respect Respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Respect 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 Respect. Hasımlara kurşun abilere respect. Basıyorum gaza, seninle tarihe geç geçsek.
Fotolarım instada. Hasımlara kurşun abilere respect.
Hasımlara kurşun abilere re re respect respect respect. Hasta hasta kurşun abilere respect. Re re respect respect respect. Hasta hasta
kurşun abilere respect. Böyle böyle yapacağım.
Kurşun alayına respect.
Flex militan, flex militan.
Flex militan, kafa dolu medikal. Anlayamaz manitan, farkı yoktu melodan. Çıkarırlar aradan, Margof yazar melodan.